Merhaba, bugün birlikte oldukça, hmm, nasıl desem, hassas ve bir o kadar da karmaşık bir konuya dalıyoruz. Modern Ermenistan'ın kökenlerine dair belirli bir tarihsel kaynağın nasıl bir hikaye anlattığını mercek altına alacağız. Bu anlatının katmanlarını bir bir açarken tarihin ne kadar farklı okunabildiğine şahit olacağız. Her şey kaynağın sorduğu şu kışkırtıcı soruyla başlıyor. Hay ve Ermeni kelimeleri her zaman aynı halkı mı ifade ediyordu? İşte bu soru, bütün anlatının üzerine kurulduğu oldukça tartışmalı bir kimlik meselesinin de fitilini ateşliyor. Tamam, o zaman gelin işin özüne inelim. Kaynağımızın temel iddiası şu. Bugün tek bir halk olarak bildiğimiz yapı aslında iki ayrı kökenden geliyor. Bakın, bir tarafta milattan önce sekizinci yüzyılda batıdan göç ettiği söylenen Haylar var. Diğer tarafta ise kaynağın iddiasına göre Türkçe bir coğrafi isimden türeyen Ermeni terimi. İşte bu iki kimliğin zamanla nasıl birleştiği veya birleştirildiği hikayemizin ana konusunu oluşturuyor. Peki bu karmaşık ve yüzyıllara yayılan hikayeyi nasıl adım adım takip edeceğiz? İşte yol haritamız. Önce bu iki halk tek isim meselesinin kökenine bakacağız. Sonra antik göçlere uzanıp bin sekiz yüz yirmi sekizdeki o kritik dönüm noktasını inceleyeceğiz. Ardından çatışmalarla dolu bir yüzyıla, Sovyet dönemindeki büyük dönüşüme ve en sonunda bu anlatının vardığı sonuca odaklanacağız. Hazırsanız başlayalım. Haydi başlayalım. İlk durağımız bu anlatının en temel iddiası, Hay ve Ermeni kelimeleri gerçekten de tarih boyunca iki ayrı kimliği mi temsil ediyordu? Kaynağımız bu soruya net bir evet cevabı veriyor ve bunun nedenlerini açıklamaya başlıyor. Bu ayrımı anlayabilmemiz için kaynağın ortaya attığı çok kilit bir kavram var: haylaşma. Bu terim, basitçe bölgedeki Almanlar gibi diğer Hristiyan toplulukların zaman içinde Hay kimliği altında eridiği iddia edilen süreci tanımlıyor. Yani anlatıya göre bu bir nevi kültürel ve etnik bir asimilasyon süreciydi. Peki bu Hay olarak adlandırılan halk nereden geldi? İşte şimdi anlatımız bizi antik çağlara, büyük göçlerin yaşandığı bir döneme götürüyor. İşte bu slide bence anlatının en çarpıcı iddialarından birini önümüze koyuyor. Kaynağın çizdiği bu göç rotasına göre Haylar, milattan önce sekizinci yüzyılda batıdan yola çıkıp Frigya'ya, oradan Kuzey Suriye'ye ve daha sonra Asur ve Sasani gibi imparatorlukların etkisiyle farklı bölgelere yerleşiyorlar. Buradaki ana fikir ne peki? Hayları Kafkasya'nın yerli, otokton bir halkı olarak değil, bölgeye çok daha sonraları gelmiş bir grup olarak konumlandırmak. Şimdi bu tarihsel anlatıya göre on dokuzuncu yüzyılın başlarına geliyoruz ki burası bölgenin kaderinin değiştiği an olarak gösteriliyor. Tam bir dönüm noktası. Peki bu değişimin motoru kim? Kaynağa göre bir dış güç. Anlatı, Rus İmparatorluğu'nun bölgeyi adeta bir satranç tahtası gibi gördüğünü ve demografik yapıyı kendi stratejik çıkarlarına göre kasıtlı olarak yeniden şekillendirdiğini iddia ediyor.
Bu değişimin ne kadar büyük olduğunu anlamak için şu rakama bir bakın. beş yüz altmış bin. Kaynağın iddiasına göre bin sekiz yüz yirmi sekizden sonra yaklaşık yüz yıl içinde İran ve Osmanlı topraklarından Kafkasya'ya yerleştirilen Hay Ermeni nüfus bu. Yani bu öyle kendiliğinden bir göç değil, bilinçli ve devasa bir devlet projesiydi deniyor. Bu iddiayı daha da somutlaştırmak için kaynak bize bin sekiz yüz otuz iki yılına ait olduğunu söylediği Karabağ nüfus verilerini sunuyor. Bu grafiğe göre bu büyük yerleşimler başladıktan kısa bir süre sonra bile bölgedeki Türk Müslüman nüfusu Hay Ermeni nüfusuna kıyasla hala çoğunluktaydı. Bu veri bölgenin demografik yapısının ne kadar hızlı ve köklü bir şekilde değiştiğini vurgulamak için kullanılıyor. Ve işte bu politikanın arkasındaki niyeti gösterildiği iddia edilen bir kanıt da sunuluyor. Rus diplomat Griboyedov'a atfedilen şu sözler: Müslüman halkı bu yerleşimin geçici olduğuna ikna etmeye çalıştık. Anlatıya göre bu yerel halkı bir nevi sakinleştirirken aslında planın kalıcı bir demografik değişim olduğunun üstü kapalı bir itirafı gibi. on dokuzuncu yüzyılda ekildiği iddia edilen bu tohumlar yirminci yüzyıla gelindiğinde nasıl kanlı bir fırtınaya dönüştü? İşte şimdi anlatının en çalkantılı, en acı dolu bölümüne giriyoruz. Bu zaman çizelgesi gerilimin nasıl adım adım tırmandığını gözler önüne seriyor. Her şey bin dokuz yüz beşte bölgesel çatışmalarla başlıyor, ardından Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle olaylar bambaşka bir boyuta ulaşıyor. Kaynağa göre Hay Ermenilerin Rusya saflarında yer alması Osmanlı hükümetinin bin dokuz yüz on beşte Tehcir Kanunu'nu çıkarmasına zemin hazırlıyor. Ve son olarak bin dokuz yüz on sekizde Rus devrimi sonrası ortaya çıkan kaos ortamında Bakü'de yaşanan katliam iddialarıyla bu kanlı dönem zirve yapıyor. Şimdi anlatının en hassas ve en çok tartışılan noktasına geldik. bin dokuz yüz on beş olayları. Bu slide, kaynağın bu olayların nasıl bir mantık çerçevesine oturttuğunu adım adım gösteriyor. Bakın, burada bir soykırım anlatısından ziyade savaş koşullarında alınmış askeri bir önlem mantığı öne sürülüyor. İddiaya göre cephe gerisindeki isyanlar ve Rus ilerleyişi bir çöküş tehdidi yaratmış ve tehcir kanunu bu tehdidi ortadan kaldırmak için bir zorunluluk olarak görülmüştür. Bu, genel kabul görmüş anlatıdan oldukça farklı bir bakış açısı. Savaşlar ve çatışmalarla dolu bu dönemin ardından sahneye yepyeni bir aktör çıkıyor: Sovyetler Birliği. Anlatıya göre bu yeni dönem bölgedeki demografik dönüşümü tamamlayacak ve modern Ermeni devletinin son halini almasını sağlayacaktır. Kaynak, Sovyet dönemini Ermenistan Sovyet Cumhuriyeti'ndeki Azerbaycanlı nüfusa karşı yürütülen sistematik bir politika olarak resmediyor. Bu tabloya göre süreç, kulak yani zengin köylü tasfiyesi bahanesiyle başlayan sürgünlerle başlıyor. Sonra bin dokuz yüz kırklar ve ellilerde yüz binlerce kişinin toplu deportasyonları geliyor, ardından köy isimlerinin değiştirilmesi, okulların kapatılması ve en sonunda bin dokuz yüz seksen sekizde kalan nüfusunda son toplu sürgünü.
Bu kaynağın Türksüzleştirme olarak adlandırdığı kesintisiz bir süreç iddiasıdır. Ve şimdi tüm bu tarihsel parçaları bir araya getirip anlatının vardığı o büyük sonuca, o nihai iddiaya geliyoruz. Anlatının finalinde en somut kanıt olarak bu anıt öne sürülüyor. İddiaya göre bu Maraha yüz elli anıtı bin dokuz yüz yetmiş sekizde yani bin sekiz yüz yirmi sekizdeki yerleşimin tam yüz ellinci yıl dönümünde dikilmiş. Kaynak için bu anıt Ermenilerin kendilerinin de bölgeye gelişlerini bu tarihle başlattıklarının bir nevi itirafı. Ama hikaye bir, bir viraj daha var. Anlatıya göre bu anıt daha sonra özellikle bin dokuz yüz seksen sekiz sonrası dönemde bölgede çok daha eski zamanlardan beri var oldukları iddiasını güçlendirmek için ortadan kaldırılıyor. Yani bu istenmeyen bir kanıtı silerek tarihi yeniden yazma hamlesi olarak yorumlanıyor. Özetle bu slide tüm anlatının vardığı son tezi ortaya koyuyor. Bu kaynağın bakış açısına göre modern Ermenistan, bölgenin yerli halkından organik olarak doğmuş bir devlet değil. Aksine Rusya gibi dış güçler tarafından Türk toprakları üzerinde yaklaşık yüz altmış yıl süren bir yeniden yerleşim ve etnik temizlik projesiyle inşa edilmiş yapay bir yapıdır. Peki tüm bunlar bize ne anlatıyor? Aslında bizi çok temel bir soruya getiriyor. Tarihsel hikayeler, anıtlar, semboller, bunlar bir ulusun kimliğini, komşularıyla ilişkilerini ve hatta toprak iddialarını nasıl bu kadar derinden şekillendirebiliyor? Bu sadece geçmişle ilgili bir tartışma değil, bugünü ve geleceği de doğrudan etkileyen bir güç aslında. Şunu netleştirmek isterim, amacımız bu anlatı doğrudur veya yanlıştır demek değildi. Asıl olay tarihin tek bir mutlak doğrusu olmadığını görmek. Bir taraf için anavatan olan topraklar, diğer taraf için bir göç hikayesi olabiliyor. İşte bu birbiriyle taban tabana zıt anlatıların varlığını anlamak, bugünün karmaşık çatışmalarını çözebilmek için belki de atılması gereken ilk adım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.